Sinema tarihinde öyle filmler vardır ki hem eleştirmenleri hem de izleyicileri böyle koltuklarına çiviler, yıllarca da konuşulur. Bugün masamızda işte tam da böyle bir film var. IMDb'nin en 250'si arasında yerini sağlamlaştırmış, sürpriz son denince akla ilk gelenlerden biri. M. Night Shyamalan'ın 1999 yapımı Altıncı His.
Tam da öyle yani kült bir film gerçekten. Elimizdeki kaynaklarda bu psikolojik gerilimin neden bu kadar özel olduğunu katman katman açıyor aslında. Konusu, o derin temaları, yönetmenin artık imzası haline gelmiş tarzı, ustaca kullandığı semboller, hatta kamera arkasına dair şaşırtıcı detaylar bile var. Hepsi bu filmi daha iyi anlamamızı sağlıyor.
O zaman amacımız belli gibi. Bu ikonik filmin derinliklerine inmek istiyoruz. Yarattığı o eşsiz atmosferi ve psikolojik gerilimi tekrar hissetmek. Özellikle de Shyamalan'ın seyirciyi nasıl adım adım finale hazırladığını, o gizli ipuçlarını fark etmek. Sizinle birlikte 6. hissin neden hala bunca yıl sonra bile tüylerimizi diken diken ettiğini anlamaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım mı bu yolculuğa?
Başlayalım bakalım. Hikayenin merkezinde iki kişi var, değil mi? Bir tarafta Doktor Malcolm Crowe, Bruce Willis'in canlandırdığı karakter. İşinde başarılı ama hem özel hayatında hem de mesleğinde ciddi bir sarsıntı yaşıyor. Geçmişte hani o tedavi edemediği hastası Vincent Gray var ya, onun saldırısına uğraması onu derinden yaralamış.
Evet, travma yaratmış resmen. Ve diğer tarafta bence sinema tarihinin en unutulmaz çocuk performanslarından biriyle Haley Joel Osment'ın canlandırdığı Cole Sear. Çok içine kapanık, böyle korku dolu gözlerle etrafına bakan bir çocuk. Ve kimseye söyleyemediği çok büyük bir sırrı var. Ölüleri görüyor. Bu durum onu hem akranlarından hem de yani dünyadan soyutluyor resmen.
Kesinlikle. Filmin ana gerilimi de işte bu ikilinin ilişkisinden doğuyor. Başlangıçta Malcolm, Cole'un anlattıklarına oldukça mesafeli yaklaşıyor. Yani bir psikolog olarak mantıklı açıklamalar arıyor. Çocuğun yaşadıklarına travma sonrası stres, belki halüsinasyon falan gibi yorumluyor. Ama sonra o eski ses kaydı ortaya çıkıyor. Hani şu Vincent Gray ile yaptığı seanstan kalan kayıt.
Evet, o kayıttaki İspanyolca fısıltı çok ürkütücüydü o. Kaynaklar çevirisini bile vermiş. Lütfen Tanrım ölmek istemiyorum, kurtar beni, kurtar beni. Malcolm bu sesi duyduğunda Cole'un anlattıklarının sandığından daha gerçek olabileceği ihtimaliyle yüzleşiyor. İşte tam o an şüphe tohumu ekiliyor zihnine.
Cole'un dünyasıysa gerçekten korkutucu. Yani düşünsenize, sürekli ölü insanlar görüyorsunuz.
Ve en çarpıcı ifadesiyle şey diyor, ölü olduklarını bilmiyorlar ya da birbirlerini görmüyorlar. Bu durum sadece psikolojik bir yük değil, aynı zamanda fiziksel tehlike de içeriyor sanki. Doğum günü partisinde dolaba kilitlendiğinde kollarında beliren o çizikler, hayaletlerin fiziksel etkileşimde bulunabildiğinin ürkütücü bir kanıtı gibi adeta.
Bu arada Malcolm'un kendi hayatı da paramparça olmuş durumda. Eşi Anna'yla arasına böyle görünmez bir duvar örülmüş sanki. Konuşamıyorlar, dokunamıyorlar birbirlerine. Anna'nın başka biriyle, o iş arkadaşıyla yakınlaştığını görüyor ama bir türlü müdahale edemiyor. Aralarındaki bu kopukluğun sebebini de anlayamıyor bir türlü. İşte burada galiba filmin ana damarlarından birine dokunuyoruz. İletişimsizlik.
Kesinlikle. Kaynaklarda bunu defalarca vurguluyor zaten. Altıncı his aslında yaşayanlar arasındaki o kopukluklar üzerine bir ağıt gibi adeta. Yani ölülerle iletişim kurabilmek ya da kuramamak bir yana, asıl trajedi yaşayanların birbirinin acısına, yalnızlığına dokunamaması. Malcolm ve Anna arasındaki o buz gibi sessizlik, Cole'un en başta annesine bile sırrını açamaması, hatta şey bile havanın sürekli soğuması, hepsi bu temayı besliyor. Soğukluk sadece hayaletlerin gelişi değil, ilişkilerdeki donukluğun da bir metaforu adeta.
Analizde dikkatimi çeken bir detay daha vardı. Filmdeki o heykeller ve biblolar. Sessiz, donuk figürler. Sanki konuşmak isteyip de konuşamayan, böyle taşa dönmüş duyguları temsil ediyorlar gibi geldi bana. Yaşayanların kuramadığı iletişimin bir yansıması mı acaba bunlar?
Çok yerinde bir yorumlama bu, evet. Taşlaşmış ilişkiler gibi. Hikayede sonra bir kırılma anı yaşanıyor. Malcolm, Cole'la farklı bir bakış açısı sunuyor. Belki de senden yardım istiyorlardır diyor. Bu basit cümle Cole için her şeyi değiştiriyor. O gece odasında beliren o hasta kız hayaletle, Kiara ile konuşmaya cesaret ediyor sonunda.
Ve o konuşma sadece Cole'un değil, başkalarının da hayatını etkiliyor. Kyra'nın annesi tarafından zehirlendiğini öğreniyor ve kanıt olan o video kasetini babasına ulaştırıyor. Bu olay Cole'a gücünü fark ettiriyor sanki. Artık kurban değil, yardım edebilen biri haline geliyor. Sonunda annesine açılıyor ve büyük annesinden getirdiği bir mesajla onu da inandırıyor. O araba sahnesi, Toni Collette'in de en etkilendiği sahneymiş bu arada. Kaynaklarda öyle yazıyordu.
Evet, çok güçlü bir sahneydi. Malcolm ise Cole'a yardım ettiğini, onu iyileştirdiğini düşünerek rahatlıyor. Ve kendi sorunlarına, yani anneyle ilişkisine dönmeye karar veriyor. Ama farkında olmadığı şey, asıl çözmesi gereken gizemin kendi hayatında, kendi içinde saklı olduğu.
Yönetmenliğe gelirsek, Shyamalan'ın imzası burada çok net görülüyor. Kaynaklar, onun filmini tipik bir korku filmi kalıbına sokmaktan özellikle kaçındığını belirtiyor.
Yani böyle bol jump scare, hızlı kurgu bekleyenler biraz hayal kırıklığına uğrayabilir belki.
Aynen öyle. Shyamalan gerilimi ani ses efektleriyle değil, yavaş yavaş artan bir huzursuzluk hissiyle, tekinsiz bir atmosferle kuruyor. Yavaş kamera hareketleri, James Newton Howard'ın o derinlerden gelen müziği. Analizlerden birinde çok güzel ifade edilmiş. İyi bir gerilim için kopan uzuvlar değil, sizi içine çeken inandırıcı bir atmosfer gerekir. Shyamalan bunu çok iyi kavramış bence.
O dönem Scream gibi hani korku klişeleriyle oynayan, hatta biraz dalga geçen filmler popülerken Shyamalan'ın bu kadar atmosfer odaklı, hikayesine sadık bir yol seçmesi de bayağı cesurca. Gerçi bir eleştiri de var kaynaklarda. Fragmanların Cole'un o meşhur sırrını, ölü insanlar görüyorum, erkenden açığa vurması yönetmenin kurduğu o yavaş gerilimi biraz baltalamış deniyor.
Doğru, o eleştiri vardı. Yine de filmin başarısı ortada. Atmosferi ve hikayesiyle öne çıkıyor ve tabii ki o meşhur sonuyla. Yani altıncı his adeta sürpriz son kavramını yeniden tanımladı, değil mi? Kendinden sonra gelen birçok filme de ilham kaynağı oldu.
Peki gerçekten o kadar sürpriz miydi? Analizler diyor ki dikkatli gözler için ipuçları film boyunca serpiştirilmiş aslında. Özellikle Malcolm'ın Cole dışında kimseyle doğrudan etkileşim kurmaması. Hele o sahne, Malcolm ve Cole'un annesi yan yana oturuyorlar ama sanki Malcolm orada yokmuş gibi. O an bir tuhaflık olduğunu hissediyorsunuz yani izlerken.
Kesinlikle o sahne ve Cole'un daha önce söylediği ölü olduklarını bilmiyorlar cümlesi birleşince yapbozun parçaları yerine oturmaya başlıyor. Kaynak yazarlarından biri de o an tüylerim diken diken oldu diye anlatıyor bu fark ediş anını. Ve tabii ki alyansın düştüğü o an. Yani iki kişiyi birleştirmesi gereken alyans, Malcolm'ın o acı gerçeği fark ettiği ve Anna'dan ayrıldığı anın sembolü oluyor. Çok çok güçlü bir an.
Tabii senaryoya dair bazı mantık sorgulamaları da yok değil. Hani kaynaklarda da geçiyor. Mesela Kyra o kaseti neden yaşarken babasına göstermedi? Ya da ölü olduklarını bilmeyen hayaletler nasıl oluyor da Cole'dan yardım istiyor? Kaynaklarda filme getirilen bir açıklama var. Ölüler sadece görmek istediklerini görürler. Bu ne kadar tatmin edici tartışılır belki.
Evet, o biraz tartışmalı bir nokta olabilir. Ama analizlerin ortak noktası şu bence. Filmin gücü sadece sondaki o şokta değil, asıl olay film boyunca iliklerinize işleyen o tekinsizlik hissi, karakterlerin psikolojik derinliği ve özellikle Haley Joel Osment'ın o inanılmaz performansı.
Kaynaklar 11 yaşındaki bu çocuk filme damgasını vuruyor diyor ki çok haklılar.
Bir de şu meşhur kırmızı renk meselesi var. Shyamalan'ın bilinçli bir tercihi bu, değil mi? Yani rastgele serpiştirilmiş bir renk değil kesinlikle.
Dünyasının kesiştiği anları, tehlikeyi ya da yoğun bir duygunun ortaya çıktığı anları işaretlemek için kullanılmış. Hatta şey deniyor, yanlışlıkla kırmızı kullanılan sahnelerin sonradan düzeltildiği bile belirtiliyor. Titiz çalışmış yani.
Örnekleri düşününce ne kadar tutarlı olduğu ortaya çıkıyor aslında. Cole'un sürekli giydiği o kırmızı kazak, doğum günündeki tek kırmızı balon, Malcolm'un inmeye çalıştığı kiler kapısının o kırmızı tokmağı, Anna'nın yıl dönümü elbisesi, Kira'nın annesinin cenazedeki kıpkırmızı elbisesi ki herkes siyahken, liste uzuyor ama her biri anlamlı bir anı işaret ediyor gerçekten.
Kesinlikle. Kırmızı, adeta bir uyarı levhası gibi filmde. Peki biraz da kamera arkasına, az bilinenlere bakalım mı? Mesela ilham kaynağı ilginç geldi bana. 90'ların popüler dizisi Are You Afraid of the Dark'ın bir bölümünden esinlenilmiş. Orada da karakterler ölü olduklarını fark ediyorlarmış.
Aa, ilginçmiş o. Haley Joel Osment'ın seçilme hikayesi de çok iyi. Rol önce başka bir çocuğa teklif edilmiş ama Osment seçmelere kravatla gelen tek çocukmuş ve Shyamalan'a senaryonu bir gecede 3 kez okuduğunu söylemiş. Yani çocuktaki adanmışlığa bakar mısınız? Bruce Willis içinse rol en başından beri onun düşünülerek yazılmış.
Evet, Willis için biçilmiş kaftan olmuş rol. Filmin başarısı Oscar'a da yansımış tabii. En iyi film dahil tam 6 dalda adaylık. Korku gerilim türünde bunu başaran çok az film var. The Exorcist, Jaws, The Silence of the Lambs gibi devler. Altıncı his de o lige girmiş yani. Büyük başarı.
Hatta yapımcı Frank Marshall, Cole'un o ikonik "ölü insanlar görüyorum" dediği sahnede kameranın Bruce Willis'in yüzüne fazla yakın çekim yapmasından endişe etmiş. Seyirci Malcolm'un ölü olduğunu anlar diye korkmuş ama neyse ki korktuğu başına gelmemiş.
Son olarak filmin bıraktığı etkiye ve kaynaklardaki kişisel yorumlara değinelim isterseniz. Analizlerden birinin yazarı çok samimi bir itirafta bulunuyor. Malcolm karakterinin ölü olmasına rağmen bir amacı olması, yani Cole'a yardım etmek karşısında kendi hayatını sorguladığını söylüyor. "Ölmüş adamdan daha çok ölmüş gibi yaşadığımı fark ettim" diyor. Bu gerçekten sarsıcı bir yüzleşme.
Vay be, çok etkileyici. Genel değerlendirmeler de benzer bir noktaya parmak basıyor zaten. Çekilmiş en dokunaklı gerilim filmlerinden biri. İletişimsizlik üzerine bir ağıt, yalnızlık gerçeği. Film sadece hayaletler hakkında değil, ölü ilişkiler, kurulamayan bağlar ve yeniden iletişim kurma ihtiyacı hakkında da çok şey söylüyor aslında.
Özetle, bu detaylı incelemede gördüğümüz gibi Altıncı His sadece zeki bir sürpriz son filmi değil. Asıl gücü yarattığı o tekinsiz atmosferde, iletişimsizlik ve yalnızlık gibi derin temaları işlemesinde.
Osment'in unutulmaz performansında ve Shyamalan'ın sembolizmi, özellikle o kırmızı rengi ustaca kullanmasında yatıyor. Peki, tüm bunlar sizin için ne ifade ediyor acaba?
Belki de bu analizin değeri bir filme sadece olay örgüsü üzerinden değil de katmanlarını soyarak bakmaya hatırlatmasıdır. Sembollerin, atmosferin, renklerin ve hatta sessizliklerin bir hikayeyi nasıl derinleştirebileceğini gördük. Belki filmi bir daha izlerken o kırmızı detaylara ya da karakterler arasındaki o konuşulmayan anlara farklı bir gözle bakmak istersiniz, kim bilir.
Ve kapanışı şöyle bir düşünceyle yapalım. Kaynaklarımızdan biri filmin ölüleri görmeyi bir lanet gibi değil de belki yarım kalmış işleri tamamlama, söylenmemiş sözleri söyleme fırsatı olarak yorumlanabileceğini ima ediyor. Bu da akla şu soruyu getiriyor ister istemez. Eğer geçmişten biriyle, artık aramızda olmayan biriyle son bir konuşma şansınız olsaydı, zihninizde hangi tamamlanmamış diyaloglar belirirdi? Ve bu şimdiki hayatınızdaki iletişim biçimleriniz hakkında size ne fısıldar acaba?